Herkese selamlar arkadaşlar, merhabalar. Bu videomuzda Ayşenur'un telefonu, kuzenimin Oppo A5s telefonunu tanıtacağız. Sözü daha fazla uzatmadan isterseniz tasarımdan başlayalım. Arkadaşlar, Oppo A5s BBK grubunun ana telefonlarından biri, yani Oppo'nun. Ekran boyutuna bakacak olursak burada aldığım notlardan 6.2 inç ekran boyutu var. Bu günümüz şartlarına göre ne daha fazla büyük ne de daha fazla küçük. Tam orta seviyelerde. Yani benim elim biraz büyük geliyor ama eli normal olan bir insan bunu rahatlıkla kullanabilir. Ardından tasarıma geçecek olursak 155 mm boyu, 75 mm eni, kalınlığı da ne daha fazla kalın ne de daha fazla ince. Yani ince diyemeyiz telefona. Tabii 8.2 mm'lik bir inceliği var. Şöyle şu şekilde göstereyim ben İnceliğini. Ağırlığına gelecek olursak ağırlığı da 170 gram. Yani günümüz telefonlarını söyleyecek olursak iPhone gibi Huawei tarafına baktığımız zaman 200 gramın üstünde telefonlar var. 215 gram, 209 gram, 210 gramları görüp 170 gram gayet hafif. Ardından tabi giriş orta segment bir telefon olduğu için, giriş orta segmentin arasında konumlandığı için tabi malzeme kalitesinden de buradan biraz kısmışlar. Kapak malzemesi plastik. Çerçeve yine plastik. Ona gelecek olursak. Arkası benim hoşuma gitti. Gayet güzel bir telefon. Simli bir tasarıma sahip. Şöyle göstereyim kameraya doğru. Yalnız burada parmak izi okuyucu arka tarafa konumlandırılmış. Artık günümüz telefonlarında parmak izi okuyucu güç butonuna entegre ediyorlar yan tarafa. Yan tarafta olsa daha iyi olurdu. <clears throat> Tasarımı kapatalım isterseniz. Donanım özelliklerine bakalım. Donanım özelliklerine gelecek olursak 3 GB RAM'i var. 3 GB RAM gayet yeterli. Günümüz koşullarına göre yine. 32 GB hafızası var. Tek hat desteği var. Tek hat desteği var yine bunun. Ondan sonra Bataryasına bakacak olursak 4230 mAh bataryası var. Maalesef Oppo A5s'te, yani şimdi alacak olanlara söylüyorum arkadaşlar. Burada yani telefonun özellikleri neyse onu söylüyorum ben. Abartmıyorum yani. Ne telefonu övüyorum ne de yeriyorum. Hızlı şarjı yok. Micro USB. Günümüz artık USB Type-C ya da USB'den USB geçiş var. Yine hem dezavantaj hem de avantaj diyebileceğimiz ekranı HD ekran. 720p yani. Şimdi 720p ekran pil tüketimi anlamında bir noktada avantaj sağlar ama yer yer piksellemeler olabilir. Tabi bu gündüz ışığı altında belli olmaz da daha çok gece belli olur. Ardından arkadaşlar bu telefonda MediaTek tarafından bir işlemci var. MediaTek'in Helio P35 işlemcisini kullanıyor telefon. Bu işlemci de gayet oyunlarda yüksek ayarlarda değil de orta ayarlarda rahatlıkla donma kasma yaşamadan oynayabilirsiniz. PUBG gibi, işte Asphalt gibi çeşitli futbol oyunlarını rahat bir şekilde oynayabilirsiniz. 12 nanometre üretim sürecine sahip. Yine Antutu puanlarına gelecek olursak biz herhangi bir test yapmadık ama internetten araştırdığımıza göre yaklaşık 100.200 puan almış Antutu'dan. Buradan donanımı bitirdik. Kameraya geçtik. Kameraya geçtiğimiz zaman 13 megapiksel bir ana kamerası var. İkinci arka kamerası 2 megapiksel. Arkada iki tane, önde de tek kamera var 8 megapiksel. Yine Ayşenur'un anlattığına göre gündüz ışığı koşulları altında, yani güneş ışığının iyi olduğu alanlarda gayet renkleri doygun, parlaklığı yüksek, net bir fotoğraflar elde ettiğini söyledi bana. Ben de buradan size aktarayım. Yalnız iş geceye geldiği zaman gece fotoğraflarına yer yer grenlenmeler, kirlenmeler, ışığın az olduğu alanlarda yer yer kirlenmeler, grenlenmeler olduğunu söyledi. Ama ışığın iyi olduğu alanlarda biliyorsunuz Oppo kamerasıyla da öne çıkan bir şirket. Kamerasıyla, işte hızlı şarjıyla. Hızlı şarja da geleceğim birazdan. Ön kamerası da gayet günümüz koşulları açısından yeterli. Telefonda mono bir hoparlör var. Yine Ayşenur'un anlattığına göre mono hoparlör kulaklık girişi, yani kulaklık ses, dışarıya ses verme anlamında, işte kulaklıktan gelen ses anlamında gayet yeterli ve doygun olduğunu söyledi bana. Bağlantılara gelecek olursak Wi-Fi 4 var. Yine Bluetooth 4.2, yine Bluetooth 5.0 olsa daha iyi olurdu. Ama işte uygun fiyatlı bir telefon olduğu için dediğim gibi bazı özelliklerden kısmaları gerekiyordu.
Arkadaşlar fiyatına gelecek olursak, fiyatı şu an fiyatına bakmadım ama yani fiyat hakkında net bir bilgi vermek istemiyorum. Çünkü ülkemiz ekonomik şartları belli. Yani dolar bir gün iniyor, bir gün çıkıyor. Fiyatta dalgalanmalar oluyor. Şimdi fiyatla ilgili kendiniz araştırma yaparsanız internetten daha iyi olur. Onunla ilgili net bir şey söylemeyeceğim. Oppo A5s genellikle giriş orta segment seviyesi bir telefon. Gençlere, işte 15-20 yaş arası gençlere, yeni telefon almak isteyenlere, işte 5-6 sene telefon kullanıp da yeni telefona geçmek isteyenler için gerçekten uygun fiyatlı, kullanışlı, ekonomik, gayet ihtiyaçları, günlük ihtiyaçları karşılayacak bir telefon. Ama bu telefonla da kalkıp üst düzey amiral gemisi telefonlardaki performansı beklemiyorum. Sonuçta uygun bir fiyat telefon. Yani 8-10 milyon telefonların performansını verecek değil. Onu da buradan söyleyeyim. Ona göre seçim yapın. Evet arkadaşlar, benim anlatacaklarım bu kadar. Şimdi örnek çekilmiş fotoğrafları göstereceğim Oppo A5s ile. Kameraya doğru yaklaştıralım. Şöyle kameraya doğru yaklaştırayım. Örnek gösterdiğim fotoğrafları. Havadan yine bir örnek fotoğrafımız. Burada yine aynı şekilde ağaçlar çıkmış burada da. Yine arkadaşlar şu şekilde telefondan yine pembe bulutlar geldi sıra. Bu şekilde yine fotoğraflarımız devam ediyor. Şöyle kameraya doğru gösterelim. Ayşenur. Yine burada bir fotoğrafımız var. Bulutlu bir havada. Açık, bulutlu. Yine şu şekilde gösterelim.